Sevgili öğrenciler merhaba. Birinci dönem birinci yazılı 11. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi soru örnekleri çözümlerini paylaşacağız. Birinci soruyla başlayalım. İnsan kendisinin başıboş bırakılacağını mı zanneder? Kıyamet Suresi 36. ayet. Biz gökleri, yeri ve bunlar arasında bulunanları eğlenmek için yaratmadık. Duhan Suresi 38. ayet. Bu ayetlerde verilen ortak mesajı ahiret inancı çerçevesinde açıklayınız. Bu ayetlerde insanın boşuna yaratılmadığı, varlığının bir amacı olduğu belirtilir. Ahiret inancı bu amacın son aşamasıdır. Yani insanın dünya hayatında yaptıklarından dolayı hesap vereceği bir süreci işaret eder. Bu inanç hayatı sorumluluk ve anlamlandırma açısından etkiler. Dünya ahiretin tarlasıdır ilkesini benimseyen birinden beklenen tutum ve davranışlardan üçünü yazınız. Bu ilkeyi benimseyen birinden beklenen tutum ve davranışlardan birkaç örnek verecek olursak, salih amellerde bulunma, haram yemekten sakınma, haksızlık etmekten kaçınma, sorumluluk bilinciyle hareket etme, hayatı kolaylaştıracak davranışlar sergileme. Bu cevaplar örnek niteliğinde olup bu çerçevede verilecek cevaplar doğru kabul edilecektir. Üçüncü soruya bakalım. Kimlerin sevabı ağır gelirse işte onlar kurtuluşa erenlerdir. Ama kimlerin sevabı da hafif gelirse işte onlar ayetlerimize haksızlık etmiş olmaları sebebiyle kendilerini ziyana sokanlardır. Araf suresi 8 ve 9. ayetler. Nihayet sura üfürülecek, bir de bakarsın ki onlar kabirlerinden kalkıp koşarak Rablerine giderler. Yasin suresi 51. ayet. Numaralanmış ayetlerde ahiret hayatının aşamalarından hangilerine vurgu yapıldığını açıklayarak yazınız. Bu ayetlerde ahiret hayatının hesap ve diriliş aşamalarına vurgu yapılmaktadır. Birinci ayetlerde iyiliklerin ve kötülüklerin tartılacağı, insanların sevaplarının değerlendirilerek kurtuluşa erip ermeyeceklerinin belirlendiği süreç açıklanmaktadır. İkinci ayette ise ahiret hayatındaki diriliş aşamasına dikkat çekilir. İnsanların kabirlerinden kalkarak Rabbinin huzurunda toplanmaları anlatılır. Dördüncü soruya bakalım. İnsan bedeni yaşarken saygıya layık olduğu gibi hayatı sona erdiğinde de saygı görmelidir. Bu saygı vefat eden kişinin yakınlarına bir teselli kaynağı olur. Bu durum ölümün bir yok oluş olmadığını vurgular. Vefat eden kişi yıkanarak kişinin bedeni ahiret hayatına hazırlanır. Bunun yanı sıra vefat eden kişi temizliği temsil eden beyaz bir örtüye sarılır. Namazının kılınmasının ardından son yolculuğuna hazırlanmak için kabrine taşınır. Bu onu ahiretten önceki son durağına uğurlamadır. Bu metinde Cenaze uğurlama ile ilgili dini uygulamalardan hangilerine değinildiğini yazarak bunlardan ikisini açıklayınız. Bu metinde cenaze uğurlama ile ilgili teçhiz, tekfin, defin, gasil ve cenaze namazına değinilmiştir. Teçhiz, vefat eden kişinin yıkanmasından kabre defin edilinceye kadar yapılması gereken şeylerin tamamına denir. Tekfin, vefat eden kişinin baştan ayağa beyaz bez ile usulüne göre kefenlenmesine denir. Defin, vefat eden kişinin kabre konulması işlemine denir. Gasil, vefat eden bir kişinin yıkanmasına denir. Cenaze namazı, Müslüman bir kişiyi kabre koymadan önce dua amacıyla cemaatle kılınan namazdır. Beşinci sorumuza bakalım. Acılar paylaşınca azalır. Bu düşünceye sahip birinin cenaze yakınları için yapması gerekenlerden ikisini yazınız. Başsağlığı dilemek, ölen kişi için dua etmek, cenaze evine yemek götürmek, Kur'an okumak. Bu cevaplar örnek niteliğinde olup bu çerçevede verilecek cevaplar doğru kabul edilecektir. Altıncı ve son sorumuza bakalım. Ey iman edenler! Sabır ve namaz ile Allah'tan yardım isteyin. Allah muhakkak sabredenlerle beraberdir. Bakara suresi 153. ayet. Bu ayette altı çizili amellerin birlikte zikredilme nedenini açıklayınız. Sabır ve namaz ayette birlikte zikredilerek inananların zorluklar karşısında dayanma gücünü arttırır. Sabır sıkıntılara karşı direnci sağlarken namaz manevi destek sunar. Bu iki amel müminlerin Allah'a olan bağlılıklarını güçlendirir ve sıkıntılı dönemlerde birbirini tamamlayarak inananları destekler. Sevgili gençler, soru çözümlerinin sonuna geldik. Hepinize başarılar dileriz.